Merhaba arkadaşlar. Bugün terbiyeli işkembe çorbası yapıyoruz. Öncelikle 500 gram işkembeyi güzelce yıkadık. Sirkeli suda 1 saat beklettik. Ardından küçük küçük doğradığımız işkembeleri tencereye alıyoruz. 1,5 litre su ilave ederek yaklaşık 1 saat pişiriyoruz. İşkembeler haşlanırken biz de terbiyemizi hazırlıyoruz. Derin bir kaseye 4 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısını ve topak olmaması için 1 bardak soğuk su ilave edip iyice çırpıyoruz. Pişmekte olan işkembelerin suyundan 2 kepçe alarak hazırladığımız terbiyenin üzerine ilave edip çırpıyoruz. Terbiyemizi yavaş yavaş çorbaya ilave ederken çorbamız kesilmemesi için hızlıca karıştırıyoruz. Bu arada çorbamıza 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş rendelenmiş sarımsak, yarım çay bardağı sirke ilave edip yaklaşık 10 dakika kısık ateşte karıştırarak pişiriyoruz. Çorbamızın üzerine dökmek için 2 diş sarımsak ve 3 yemek kaşığı sirkeyi kasede karıştırıyoruz. Çorbamız pişti. Servis kasemize alıyoruz. Çorbamıza hazırladığımız sostan istediğimiz kadar katıyoruz.
Kesinlikle bu çorbayı denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.